Evet, malum yaz aylarına geliyoruz. Turizm sezonu da yaklaşıyor. Almanya ve İngiltere seyahat acentelerinden Türkiye'nin tatil için güvenli olduğuna dair ard arda açıklamalar geldi. Sektör temsilcileri ise güvenli otel sertifikası ve aynı zamanda turizm çalışanlarına öncelikli olarak uygulanan aşı uygulamasının Türkiye'yi bu noktada cazip hale getirdiğini belirtiyor.
Havanın ısınmaya başlamasıyla turizm sektörü yaza hazırlanıyor. Salgın nedeniyle ülkeler gerekli önlemleri alıyor. Sektör temsilcileri bu sene salgının etkilerinin daha az hissedileceği görüşünde.
Kısa çalışma ödeneğinin devam etmesi, güvenli otel sertifikasının uygulanmaya devam etmesi, aşının çok hızlı bir şekilde şu an uygulanmaya konulması bizim ülkemizi çok daha güvenli ve çok daha tercih edilebilir bir destinasyon haline getiriyor.
Almanya Seyahat Acenteleri Birliği turizm çalışanlarının aşılanmasıyla Türkiye'nin daha güvenli ve çekici hale geldiğini açıkladı. İngiltere ise Türkiye'ye 2,5 milyon turist akışı olabileceğini belirtiyor.
Türkiye'nin gerek doğal güzellikleri, gerek deniz, kum, güneş avantajının olması, diğer ülkelere göre daha güvenlikli bir ortamın olması ön plana çıkaran faktörlerden bir tanesi. Bizim kaliteli bir hizmetimiz, yeni oluşturulmuş olan fiziksel bina yapımız oldukça önemli bir avantaj.
Alınan tedbirlerle uçuşların yeniden başlaması planlanıyor. En son Danimarka ve İngiltere'den Türkiye'ye uçuşlar açıldı.